Ahmet abi anlat, Mannheim'a hangi senede geldin sen ya?
bin dokuz yüz yetmiş iki.
Kaç yaşındaydın sen geldin?
on yaşındaydım. Babam gel buradaydı. Abim benden önce geldi. Daha sonra bizler geldik. Aşağı yukarı ailenin hepsi buradaydı. İlk geldiğimizde halamlarda kaldık, dayımlarda kaldık. Barak evler vardı. Hochuferstraße'de.
Dayın dediğin Mehmet amca.
He, Mehmet.
Mehmet Kızıl.
Hatice halam vardı işte e, Doksal'ın e, annesi.
He. Eskilerden kimse kalmadı ya. Yani inan böyle sen de gerçi hiç eskiye benzemiyorsun maşallah, hep genç duruyorsun da.
Kalmadı. Yok canım, daha neler.
Maşallah hep aynısın ya.
O senin teveccühün Mehmet'im. Önceden Mehmet pazar yerine çıkardık. Herkes birbirini tanırdı. Şimdi bugün çık çarşıya, hiç kimse yok. Eskilerden çok kalmadı.
Ya camiye gidiyorum, camiden dışarı çıkıyorum. Birkaç kişiye selam vereyim diye insanlara, kimse, gençler hiç beni tanıyorlar, ben kimseyi tanımıyorum.
Ya camiye ben de gidiyorum. Evet. Evet. Aynen öyle.
Hep geçti gittiler abi ya.
Evet.
O ekip var ya, o ekip çok iyi bir ekibiydi yani.
Zaman su gibi akıyor.
Ee, Allah işinizi rast getirsin.
Dur desen de durmuyor saat. Babadan dayak yerdik ya. Karanlıkta gelme. <laughs> Rahmetli abimden çok mazilerim var ya.
He ya.
Vallahi onunla oturduk, yer içerdik, gezer tozardık, ne bileyim.
Muammer abi var ya rahmetli. O içinde tutuyordu hep sıkıntılarını, kimseye dile getirmeyen bir insandı. Hiç de onu öyle bir dert anlattığını duymadım ben.
Yok öyle dertlenmez de yani kalbi çok temizdi, kalbi çok temizdi.
Şurada bir şey vardı, dur. Şurada üçlü bir masa vardı. Üçlü bir koltuk vardı orada. Şurada. Reisebüro zamanı biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Kapıdan içeriye girince sağ tarafta üçlü bir koltuk olurdu.
Biliyorum, biliyorum.
Şimdi arka taraf kapalı. Şu tarafta bir şey daha var, duvar vardı. Arkada bir tane bölüm daha vardı. Havalma yeri yok. Kışın şu cam da zaten açılan bir cam değil. Kapıyı açtık mı donu yok. Rahmetli gelir oturur şuraya. Kız kül tablasını getir. Abi gözünü seveyim niye böyle yapıyorsun? Gel şu arkaya geçek diyorum ya. Arkada en az pencere var. Oraya açak orada açık. Yok diyor, burada oturacağım. Lan Mehmet dedi sen bana bunu söylüyorsun ya dedi. Adamı gördün mü sigara isterdi canım dedi. Sen de öyle oldun dedi la. Deyip durma bunu dedi. Bak ben de şey oldu içeceğim burada sigarayı derdi biliyor musun? İçerdi çatır çatır.
Şey,
Allah rahmet eylesin ya. Mekanlar cennet olsun.
rahmet, rahmetli öyleydi canım.